Ya Şahin ağam, yemesi içmesi çok güzel, harika gözüküyor. Acaba hazırlık aşaması nasıl?
Gidip görelim o zaman.
E hadi gidelim bakalım ya.
Hadi. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Yani görselde baktık.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Görüntü harika.
Görüntü lezzet harika. Bu da hazırlık aşaması.
Ya, evet. Onu bir görelim dedik. Emeğinize sağlık, elinize sağlık.
Aynen, teşekkür ederiz.
Evet. Demek ki Sezar veriyor mu işin hakkını?
Hakkını veririz. Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Elinize sağlık.
Yani burada kaç gram olduğu da belli, ne kadar olduğu da
Aynen, aynen.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
belli. Hazırlık aşaması böyleymiş. Yani bir de görelim nasıl saplanıyor üstü. Nasıl şişle durabiliyor, nasıl dökülmüyor.
Adana kebabın aynen öyle.
Şimdi benim dikkatimi ne çekti?
Evet.
Hep tartılı bak.
Abi, tabii, evet, aynen.
Tartılı. Harika. Kaç gramdı?
yüz yirmi gram.
yüz yirmi gram standart yani.
Standart.
Evet, Adana'daki yüz yirmi gram. Adana'da da yüz yirmi gram.